AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından düzenlenen Belediye Başkanları İstişare ve Değerlendirme Toplantısı Ankara Kızılcahamam'da gerçekleştirildi.
Kardeşliğimizin teminatı, Türkiye sevdalısı liderimiz, AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, siz saygıdeğer Kızılcahamamlı hemşehrilerimizi sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın da katıldığı toplantıya Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'la ilçe belediye başkanları da katıldı. Önceki gün başlayan toplantının ilk gününde AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, belediye başkanlarına tecrübe paylaşımı gerçekleştirdi. Toplantıya daha sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı.
Birlik ve beraberliğimizin teminatı AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan, biz bu millete efendi olmaya değil hizmetkar olmaya geldik sözlerine yer verdi.
Son seçimlerde C H P'ye geçen belediyelerin şehirlerimize nasıl ağır maliyetler getirdiğini hep birlikte takip ediyoruz. Ne ülkemizi, ne milletimizi, ne şehirlerimizi, ne de partimizi böyle bir durumla karşı karşıya bırakmaya hakkımız yoktur. Bunun için hep birlikte daha çok çalışacağız. Genel merkezimizle, il ve ilçe teşkilatlarımızla, belediyelerimizle, mahalle temsilciliklerimizle, sandık müşahitlerimizle adeta bünyanun mersus, yani bir duvarın tuğlaları gibi birbirimizi destekleyerek birlik ve beraberlik içinde hedeflerimize doğru yürüyeceğiz. AK Parti'de siyaset yapan, görev üstlenen herkes kendi kişisel kariyerinden önce ülkesine ve milletine karşı sorumluluklarını düşünmek, ona göre davranmak mecburiyetindedir. Birbirimizin başına, sırtına, ayağına basarak değil, birbirimizle el ele, kol kola, gönül gönüle vererek çalıştığımızda hayırlı bir iş yapmış olur, büyük başarılara imza atabiliriz.